Mesirler çok olmuş ama.
Başkanım, burada neler var?
Burada insanlarımıza bir yaşam alanı, çocuklarımıza bir yaşam alanı, bir spor alanı oluşturacağız. Neler var derseniz burada. Efendim, bulunduğumuz yer zaten okçuluk alanımızın yeri. Bunun üzerinde duruyoruz. Burada hiçbir ağaç kesmeden tesislerimizi yerleştiriyoruz. Başka neler var? Efendim, bitkisel toprak alanımız var. Yine idare binamız var şurası.
İdare binamız var. Büfelerimiz var. Kafe.
Büfelerimiz var.
Otopark. 67 araçlık otoparkımız var.
67 araçlık otopark. Oyun gruplarımız var çocuklarımız için.
Oyun grubumuz var.
Fitness salonumuz var.
Evet.
Evet.
Yürüyüş yollarımız var Sayın Başkanım.
Evet, burada yürüyüş yollarımızı da hazırladık. İnşallah böyle Şanlıurfa'nın bir yaşam alanı, bir gezinti alanı halkımız için hayırlı uğurlu olsun.
Toplam 100 bin metrekare bir alan.
Tabii ki her bir aşamada gelişmelerden de yine halkımızı bilgilendireceğiz. Burada TOKİ bölgemizin çok yakın olduğu, yine Akabe'nin çok yakın olduğu bölgede insanlarımız için güzel bir alan oluşturuyoruz.